Hiç otel odasına girip kapıyı kapatır kapatmaz acaba burada gizli bir kamera mı var diye bir tedirginlik yaşadın mı? Ya da haberlerdeki o ürkütücü hikayeleri, Sapanca'da ampulün içinden çıkan kamera, Denizli'de prizde saklanan casus cihaz, duyup bana da mı olacak diye düşündün mü? Eğer bu düşünceler seni rahatsız ediyorsa yalnız değilsin. Birçok insan tatilini bu paranoyayla geçiriyor. Ama merak etme, bu videoda sana gizli kameraları nasıl kolayca bulacağını adım adım ve pratik şekilde anlatacağım. Bu yöntemlerle 5 ila 10 dakikada odanı tarayabilir, huzurla yerleşebilirsin. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Özellikle son yıllarda haberlerde çıkan gizli kamera skandalları, bungalovlar, Airbnb'ler, oteller insanı haklı olarak tedirgin ediyor. Ama kötü haber, bu olaylar nadir değil. İyi haber ise çoğu gizli kamera o kadar profesyonel değil ve sen kendin basit yöntemlerle tespit edebilirsin. Öncelikle şunu bil. Gizli kameralar genellikle ucuz, online sitelerden alınan türden cihazlar. Küçükler ama tamamen görünmez değiller. En yaygın saklanma yerleri şunlar: Duman dedektörleri, saatler, prizler ve şarj cihazları, lambalar, avizeler veya dekoratif objeler, aynalar, havalandırma delikleri, tavan köşeleri veya TV üstü. Odaya girer girmez valizini bırakmadan önce hızlı bir görsel tarama yap. Yerinden oynamış, tozlanmamış veya gereksiz derecede yeni görünen eşyalara dikkat et. Eğer bir şey "bu burada niye var ki" dedirtiyorsa incelemeye değer. Şimdi asıl eğlenceli kısma gelelim. Pratik tespit yöntemleri. Telefon kamerasıyla kızılötesi ışık taraması. Düşün ki odanın perdelerini kapatmışsın, ışıkları söndürmüşsün ve elinde telefonunla karanlıkta bir casus avındasın. Çoğu gizli kamera gece görüşü için infrared ledler kullanıyor. Bunlar insan gözüne görünmez ama telefon kameran, özellikle selfie kamerası onları yakalayabilir. Çünkü arka kameralarda genellikle IR filtresi olur. Karanlıkta kamerayı aç, yavaşça odayı dolaş. Yatağın başından banyoya, tavandan prizlere kadar. Ekranda mor, beyaz veya kırmızı bir parıltı mı gördün? İşte o an kalp atışın hızlanır. Yaklaşıp kontrol et. Belki de bir ampulün içinden fırlayan bir kamera. Bu yöntem tamamen ücretsiz ve birçok insanın gerçek hayatta kullandığı bir numara. Fenerle lens yansıması avı. Şimdi hayal et. Karanlık odada telefon fenerini eline almışsın. Sanki bir dedektif filminin kahramanısın. Kamera lensleri ışık vurduğunda parlar. Tıpkı bir kedinin gözleri gibi. Feneri göz hizasında tut. Odayı yavaşça gezdir. Aynalara, saatlere, duman dedektörlerine odaklan.
Küçük bir mavi veya mor yansıma mı yakaladın? Yaklaş ve dokun. Pinhole kameralar, iğne deliği kadar küçük olanlar işte böyle ortaya çıkıyor. Bu teknik özellikle profesyonel olmayan kameraları yakalamada harika. Ayna testi. Banyoya geçtiğini düşün, ayna karşısında duruyorsun ve "Bu ayna normal mi?" diye merak ediyorsun. İki yönlü aynalar sıkça kamera saklamak için kullanılır. Parmağını aynaya değdir. Normal aynada parmak ile yansıman arasında ufak bir boşluk olur. Eğer değiyorsa şüphelen. Ekstra heyecan için feneri yanından tut. Arkası görünüyorsa bingo! Arkasında bir oda veya kamera olabilir. Wi-Fi ağı taraması. Şimdi teknolojik bir maceraya atıl. Odanın Wi-Fi'sine bağlanıyorsun ve sanki bir hacker gibi ağı tarıyorsun. Modern kameralar genellikle internete bağlanır, canlı yayın için. Ücretsiz bir app indir, Fing veya Wi-Fi Analyzer gibi, ağı tara. Bilinmeyen cihazlar mı çıktı? IP kamera yazan garip isimler veya LXMIMI, Freddy gibi ucuz marka isimleri alarm zili. Otelde çok cihaz olabilir ama şüpheli olanı not et ve otel yönetimine sor. Radyo frekansı. Son olarak elinde bir gadget'la odada dolaştığını hayal et. Sık seyahat edenler için 500 ila 1000 Türk lirasına mal olan bir RF dedektörü al, sinyal yakalayınca bip bip öter. Veya app'lerle Hidden Camera Detector gibi manyetik alan taraması yap. App'i aç, odayı gez, lens veya sinyal algılarsa uyarır. Telefonla konuşurken sinyal kesiliyorsa ekstra şüphelen. App'ler %100 değil ama yardımcı olur. Gerçek şu ki bu olaylar nadir. Milyonlarca otel odasında sorun çıkmıyor. Ama tedbir almak bedava ve huzur veriyor. Bir sonraki tatilinde bu rutini yap, sonra rahat rahat keyfini çıkar. Sen hiç böyle bir kontrol yaptın mı yoksa şimdi mi deneyeceksin?